Bu hakikat bize hiçbir şeye benzemeyen bir şekilde kainat ile bağlatıyor. Senin vücudundaki atomların, zerrelerin, moleküllerin, yıldızların merkezlerindeki potalarının kadar izinlerini bulabiliriz. Bu yıldızlar hayat müddetince bu cevherleri imal ediyorlar, Samanyolu'nu dağıtıyorlar, bir gaz bulutunu değiştirip yeniden insanların bedenlerinde mevcut olan malzemeleri taşıyan yıldızlar ve gezegenler meydana getiriyorlar. Takip ettiniz mi acaba? Kainatın doğallığı, sadelığı bizi bir şiir sanatını sevk ettiriyor. En muazzam şiirler okununca senin olmuş bitmiş gibi farz ettin, doğal ve sade bir güzelliği ifşa ediyor. Bunun belki ben biraz daha güzel söyleseydim, biraz daha şiirani söyleseydim, belki bunun Rumi'den düşünebilirdik. Ama bu bir ay önce Amerikan astrofizikçi Neil deGrasse Tyson dedi. Neyse, ondan sonra Google, Google'da ararsınız yani. Mühim değil. Fizikçi söyledi yani. Bu cümleler böyle Rumi'nin Mesnevi'de o manaya taşıyan cümlelerin çok yakın paralel cümlelerdir yani. Çok hoş bir şey. İkinci olarak hikmet. Hikmet nedir? Her zaman bilgi hikmet değildir. Hikmet de bilgi değildir. bin dokuz yüz elli birde vefat eden Tahirül Mevlevi, Tahir Olgun, yani ben en çok Mesnevi'yi tercüme ederken onun kitabından istifade ettim. Çünkü şerhtir. Anlatıyor. Hem de geleneksel bir şekilde anlatıyor. Benim anlayacağım şekilde anlatıyor. Yani daha doğrusu. Ve ondan çok istifade ettim yani. Şey, Tahirül Mevlevi. Beşinci cilt tercüme ederken vefat etti maalesef. Ondan sonra e, Tevfik Can devam etti. Şefik, Şefik Can. Tamam. Onun Türkçesi biraz daha düşük yani. Tahir Mevlevi'nin Türkçesi tam çok güzel yani. Bana devamlı öğretici bir şekilde. O diyor ki, e, üçüncü cildin başında hikmet nedir? En hakiki, en büyük idrake ve hayat tecrübesine dayanan bilgi ve onun uygun davranıştır. Burada bu cümleyi ikiye bölmek lazım ve anlamak lazım ki hikmet yalnız kelimelerden değil, kelimelerden doğmuyor. Bir de davranıştır. Demek ki Hazreti Ali'ye sordular, sen bu kadar hikmet sahibi nasıl oldun? O zaman o dedi ki ben yapı yapı yaparken oldum yani.
Yani hikmet yaparken oldum. Yani büyük bir meseledir bu. Bunun yalnız kitaptan öğrenmek mümkün değil. Demek ki yaparken hikmet sahibi oldum. Demek ki yaşadığın anın şuurunu varmak meselesi var. Yaşadığın anın şuurunu varmak meselesi hikmet sahibi yapıyor. Orada büyük bir şey. Rumi onun devamlı anlatıyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hikmet müminin kaybettiği devidir veya şeydir. Onu nerede bulursa alır demiş, demiştir. Yani müminin kaybettiği şeyi nerede bulursun? İstersen Çin'den, felsefecilerden al, istersen Grek, Yunan felsefecilerden al. Mevlana hikmetlerin Allah'ın askerleri olduğunu söylemiştir. Bu hikmetlerle o müritlerinin ruhunu maneviyet yolunda pekiştirdi. Böylelikle kendilerini ilm yolunda tuzak olan tehlikelerden, cahilliğin ve adaletsizliğin kepazeliğinden korumuş oldular. Hikmet de aynı zamanda peygamberliğin bir hüccetidir. Şimdi de kelime ile ne yapabiliriz, ne aktarabiliriz konuşurken? Tabii burada oturup da konuşmak, aynı zamanda biz kelime ile bir şey anlatamıyoruz, söz ile bir şey anlatamıyoruz demek biraz acayip oluyor ama yine de burada konuşurken, anlatırken belki bu koca salonda üç kişi dinliyor. Hepiniz dinliyorsunuz ama giriyor mu? Ben o zaman e, Konya Kriterlerin kitabını başladım ki yani acaba o sizin ruhlarınızda bulunan deliklerden düşüyor mu o kelimeler? Yani benim kelimeler olduğundan değil ama nasıl? Ruhunuzda delikler var mı? Ondan düşüyor mu? Haberiniz var mı o deliklerden? Dorothee Sölle bir kitap yazdı, e, Alman bir ilahiyatçı ve kitapta tamamen şey olarak, iskel olarak e, Rumi'nin hikmetleri aldı. O da diyor ki, hayat çalkantılarından türeyen dil ile kişisel tecrübelerden türeyen ruhani bilgiye dili getirmenin imkansızlığı arasındaki tansiyon da işliyor. Yani hem kendisi hakkında hem Mevlana hakkında diyor ki Hakikaten ruhani bilgilerinin aktarmasına imkansız olduğunu, büyük bir tansiyon vardır kelimeler ve anlayış arasında. Mevlana'nın ifadesiyle sözler sadece teşribi ve deneyimler diye adlandırdığımız ayna üzerindeki tozlardır. Dil diye adlandırdığımız bezden meydana gelen tozlardır. İşte dil üzerine o ilahiyatçı Sılı da çaresizce yakarmakta ve diyor ki neden dilimiz bu kadar kifayetsiz? Neden en çok ihtiyacımız olan şeyi iletişim kurarak paylaşamıyoruz? İki birbirini seven insanlar bile muhabbetini anlatamıyorlar. Ama kişi ile Allah arasındaki muhabbet nasıl açıklar? Ve dil hakkındaki bölümü mükemmel bir cümle ile kapatır. Tanrı diyor, God kelimesi kullanıyoruz şeyde Avrupa'da, God kelimesi, biz de Tanrı diyoruz. Kurtuluş teolojisinin İspanyol, İspanyolca tarifi, tarifinden ifade etmek istersek, sessizlikte var olandır. Mevlana bunu tasavvufi sükunet diyor. Bu sevgilinin kendini aşarak dua okumayı bıraktı. Ancak Allah'ın onda dua ilham ettiği bir süreçtir. Ona Mesnevi'de okuyabiliriz. Ve Konya kriterlerinde o kelimeler, o mücerret kelimeler, güneş gibi ol, su gibi ol, okyanus gibi ol, göründüğün gibi ol. Bunlar mücerret kelimeler. Biz nasıl anlıyoruz? O bir şey anlatıyor. Çok e, mühim bir noktadır. Ondan sonra kapatacağım. Sizi fazla yorutmayacağım. Farkında olmadan duası doğdu ve yükseldi. Kendinden geçtiği için Allah onun duası sözler veriyor. Bu usul esnasında dua kabul oldu. Kendinden geçti, Allah onun sözler veriyor ve o durumda onun duası kabul oldu. Bu oratio infusa, ilham edilen dua olarak adlandırılır. Yani Allah'ın fısıldadığı ya da insanın kalbine aktardığı bir duadır. En basit e, misal, biz Kur'an'dan ayetler okuyoruz, dua.
olarak kullanıyoruz. Mevlana uyarmakta. Diyor ki konuşma konuşmacıdan duymak istediğini. Konuşulamayan, yazılamayanları konuşma da senin için ruh konuşabilsin. Konuşma da senin için ruh konuşabilsin. Onlar sadece susayanlar değildir der Mevlana. Suyu arayan susuzlar değildir sadece. Suda susuzlar arıyor. Mevlana şiirleriyle geceler boyu Allah'a umutsuzca yakarıp ibadetinden umudu kesen bir inananı gözlerimizin önünde canlandırır. Mevlana eleştirmenleri tarafından pervasızlık olarak görülecek bir şekilde tasavvufu metninde Tanrı'ya cevap verdirir. Fakat bu tasavvufi aşkı en yoğun hissedeceğimiz sözlerinden biridir. Birisi her gece Allah der durur. Bu zikrinden ağzı tatlaşır, zevk alırdı. Şeytan, ey çok söz söyleyen, bunca Allah demene karşılık onun lebbeyk demesi nerede? Allah tahtından bir cevap gelmiyor. Böyle utanmadan, sıkılmadan ne vakte dek Allah deyip duracaksın diyor. Biz o şeytanı hepimiz tanıyoruz değil mi? O devamlı fısıldıyor kulaklarımızda. Adamın gönlü kırıldı. Başını yere koydu, yattı. Rüyada yeşilleri giyinmiş Hızır'ı gördü. Hızır kendine gel. Niçin zikrini bıraktın? Çağırdın addan nasıl usandın? Zikrinden nasıl pişman oldun dedi. Derviş cevap verdi. Ki lebbeyk sesine gelmiyor. O cevap gelmiyor. Allah'ın kapısından sürüleceğimden korkuyorum. Cevap geldi ki, senin o Allah demin, demen bizim lebbeyk dememizdir. Senin o Allah demen bizim lebbeyk dememizdir. Senin Allah demesi içerisinde bizim lebbeykimiz var içerisinde. Onun kalbinde var. Senin o niyazın derdi düşmen, yanıp yakılman bizim haberci çavuşumuz, çavuşumuzdur. Senin hilelere düşmen, çarelere araman, senin kendimizi çekmemizden, ayağını çözmemizdendir. Korkun da bizim lütfümüzün kemendedir, aşkın da. Her Ya Rabbi demende bizim efendim buyur dememiz gizlidir.
Yani bu çok mühim bir haberdir. Çünkü çok zaman kolaylıkla diyoruz yani. Biz dua edip duruyoruz, bir şey olmuyor ya. Yani duanın şartlarına dua hocalar satın alabilirsin, orada duanın şartları yazar. Hiç olmazsa helaldan yiyeceksin, temiz yaşayacaksın vesaire vesaire. Ama bunun yanında bir de şey var. Senin idrak etmediğin, senin dua içerisinde Allah'ın cevabın bulunduğunu idrak etmek. Neyse. Bu da Konya kriterlerin e, mühim noktalarındandır. Çünkü kriterleri okuyunca dediğim gibi tekrarlıyorum, anlayamıyoruz. Mücerret olduğu için çok e, şey bir söz, biz kendimizi okyanus ile kıyas edemiyoruz. Rüzgar ile kıyas edemiyoruz. Efendim, güneş ile nasıl kendimizi kıyas edeceğiz? Mümkün değil. Ama düşünebilirsek, o bütün Celaleddin Rumi'nin kosmolojisiyle bir olabilirsek, o zaman maniye tamamen değişiyor. Son olarak Mevlana Celaleddin Rumi'nin vefatından kısaca bahsedeceğim. Siz benim Türkçeme sabrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. En son cümleleri şimdi okuyacağım. Cenazeme diyor, gördüğün zaman ayrılık ayrılık deme. Benim buluşmam asıl o zamandır. Beni mezara koyunca elveda demeye kalkışma. Mezar cennet topluluğun perdesidir. Ve sanki kendisi dünya edebiyatı ve tasavvuf sahnesindeki rolünü öngörmüş olduğu gibi toprağımdan bitirse buğday eğer, ekmek yapar yersen sarho- sarhoşluğun artar. Hamur da deli divane olur ekmekçi de. Ekmek tandırıysa sarhoşçu beytler söyler. Mezarımı ziyaret gelirsin eğer toprak yığını sana oynuyor görünür. Mezarımı tefsis gelme ey kardeş. İlahi meclisinde üzüntü nasıl yakışık olur? Yani bunu niçin söylüyorum? Bunun, onun vefatının hakkında düşünmek de güzel bir şeydir ama e, şey olarak söylüyorum. Onun cenazesini takip eden e, biliyorsunuz Yahudiler vardı, Hristiyanlar vardı, Müslümanlar vardı.
Yahudiler de derlerdi ki, efendim Sultan Veled'in yazdığı göre e, bizim Musa'mız diyorlar. Yani Mevlana için bizim Musa'mız diyorlar. Hristiyanlar da bizim İsa'mız diyorlar. Yani hudutlardan geçerek bizim en çok zorluk çektiğimiz diyalog noktasına büyük bir önder olabildi yani. Onun yaşadığı zamanda hem Yahudilere hem Hristiyanlara hem belki de ateistleri, hümanistleri herkese varabildi sözleriyle. Çünkü kalplerine girmiş. İnsanların kalplerine girmek meselesi o tamamen master, master oldu, Mevlana oldu. Teşekkür ederim.
Şimdi konuşmacıya bir sürprizimiz var. Kendisinin Hollandaca yazmış olduğu kitap Türkçe'ye tercüme edildi. Görmedi, ilk defa huzurunuzda veriyorum. Birincisi bu. Buyurun efendim.